Yalnızlık hızla alçalan bulutlar, karanlık bir ağırlık. Hava ağır, toprak ağır, yaprak ağır. Su tozları yağıyor üstümüze. Özgürlüğümüz yoksa yalnızlığımız mıdır? Eflatun'a çalar puslu lacivert. Bir sis kuşattı ormanı. Karanlık çöktü denize yalnızlık. Çakmak taşı gibi sert, elmas gibi keskin. Ne yanına dönsen bir yerin kesilir. Fena kan kaybedersin. Kapını bir çalan olmadı mı hele, elini bir tutan. Bilekleri bembeyaz kuğu boynu, parmakları uzun ve ince. Sımsıcak bakışları suç ortağı. Kaçamak yürüyüşleri gizlice. Yalnızların en büyük sorunu tek başına özgürlük ne işe yarayacak? Bir türlü çözemedikleri bu. Ölü bir gezegenin soğuk tenhalığına benzemesin diye. Özgürlük mutlaka paylaşılacak. Suç ortağı bir sevgiliyle.